Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler dilerim. Şimdiden hayırlı bayramlar. Arkadaşlar bugün amcamın damındayız. Buca Kaynaklar Yıldızlar Köyü'nde. Tonluk danaları çekmeye geldik bura. dokuz yüz dokuz yüz elli kilo bandında danalar. Burada on bir tane dana var. Aşağıda var. Burası hep yedi kişilik danalar. Ortalama dokuz yüz dokuz yüz elli kilo bandında. Bir ton inşallah kurbana kadar iyi baktığımız sürece bir ton olacak hayvanlar. Arkadaşlar bu hayvan var. Şu anda dokuz yüz kilo. Kurbana kadar dokuz yüz yetmiş dokuz yüz altmış bandında. Karkas olarak da beş yüz yirmi beş yüz otuz kilo. Bu hayvanımızın fiyatı, kampanyalı fiyatlar vereceğiz. Kesim, yüzüm, parçalama bize ait. Bu hayvanımızın fiyatı iki yüz seksen beş bin lira. Bu hayvanımız var arkadaşlar. Bu hayvanımız da yedi kişilik bir hayvan. Bu hayvanımızın da canlı kilosu ortalama kurbana sekiz yüz otuz sekiz yüz kırk kilo. Bu hayvanımızın da fiyatı iki yüz altmış bin. Pazarlık sünnettir. Buyurun gelin, canlı paskül almak isteyen, karkas almak isteyen arkadaşlarımızı da bekleriz. Bu hayvanımız var, damın rekoru. Oh. Ortalama bin yirmi bir ton. Bu hayvanımızın da fiyatı üç yüz bin. Pazarlık payı vardır. Canlı paskül iki yüz doksan, üç yüz demiyorum, iki yüz doksan. Karkas beş yüz. Bu hayvanımız var arkadaşlar. Bu hayvan da dokuz yüz kilo bandında, kurbana dokuz yüz dokuz yüz on bandında. Bu hayvanımız da iki yüz yetmiş beş bin T L. Çok güzel bir hayvan. Karkas beş yüz, canlı paskül iki yüz doksan. Bu hayvanımız var arkadaşlar, akbaş cinsi. Bu hayvanımızın da fiyatı iki yüz seksen bin, pazarlık payı dahilinde. Geçelim öbür tarafa. Bu hayvanımız var arkadaşlar. Bu hayvan da güzel, büyük bir hayvan. Normal yani, şöyle söyleyeyim. Ortalama sekiz yüz bandında, yedi yüz seksen sekiz yüz bandında. Bu hayvanımızın da fiyatı iki yüz altmış bin T L. Bu hayvanımız var arkadaşlar. Bu hayvanımız da sekiz yüz yirmi sekiz yüz otuz kilo kurbana. Kurbana kadar kiloları bunlar. Şu anki kilolarını tarttık biz hayvanlarımızın üstüne elli kilo koyuyoruz. Kurbana yetmiş kilo, yetmiş gün var. <coughs> Bu hayvanımızın da fiyatı iki yüz yetmiş bin T L. Bu hayvanımız var. Bu hayvan da rekor bir hayvan. Kurbana tonluk olacak bir hayvan inşallah. üç gün önce tarttık bu hayvana dokuz yüz on kilo geldi.
Bu hayvanımızın da fiyatı iki yüz doksan beş bin T L. Yerimiz Bucak Kaynaklar Yıldızlar Köyü'nde. Herkesi bekleriz. Bu hayvanımız var akbaş cinsi. Et randımanı yüzde altmış randıman yapacak hayvanlar. yüzde yüz yerli hayvanlar. Kesim yüzü parçalama profesör kasaplar tarafından yapılmaktadır. Poşetinizi alıp gidiyorsunuz. Bu hayvanımızın fiyatı iki yüz yetmiş beş bin T L, ortalama kurbana sekiz yüz elli bandında. Bu hayvanımız var arkadaşlar. Bu hayvanımız da simental ırkı bu hayvan. Hayvanlarımızın hepsi İzmir bölgesi hayvanıdır. Hayvanımızın kilosu ortalama sekiz yüz beş sekiz yüz on kilo bandında. Bu hayvanımızın da fiyatı <coughs> iki yüz yetmiş bin T L'dir. Bu hayvanımız var arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum, kusura bakmayın, zamanınızı çalmak istemem. Bu hayvanımız var. Bu hayvanımızı da iki yüz seksen beş bin T L, ortalama dokuz yüz kilo bandında kurbana. Canlı canlı gelip görebilirsiniz. Hayvanınızı dışarı çıkarırım. Çapağına bakarsınız. Ortalama iki buçuk yaşında hayvanlarımız. Yerimiz İzmir Buca Kaynaklar Yıldızlar Köyü. Telefon numaramız sıfır beş otuz beş altı yüz yetmiş dört otuz dokuz doksan sekiz. Herkesi bekleriz arkadaşlar.